Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crafting Table'dan kılıç ve öbür malzemeleri yapmayı göstereceğim. İşte burada ilk önce Wooden Sword nasıl yapılır onu göstereyim. Bir çubuk, iki tane tahta gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak o iş. Bir tane yaptık, gördünüz. Ben şu an creative modda olduğum için böyle yapacak. Yoksa normal survival modda olsam normal yapardı. Ondan sonra balta nasıl yapılır onu göstereyim. Bir çubuk, iki çubuk, üç tane de tahta gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir tane de balta yaptım. İşte kılıçtan tahtamız burada. Böyle. İşte tahta kılıcın etkisi kaç tane bilmiyorum ama ilk önce bir nasıl öldürüyor bakalım. İşte kaç vuruşta öldürdü belli değil ama yine de öldürdü. Ondan sonra yine kaç vuruşta öldürüyor ona bakalım. İki vuruşta öldürdü. Öbürküne gidelim. Oradan crafting table başka malzemeler yapalım. Orak yapalım bir tane yaptık işte gördüğünüz burada o şey yapabiliyoruz. Öbürküleri de var. Şey crafting table'dan yapabiliriz. Kazma yapabiliriz. Kazmayı da 3 blok 2 tane de çubuktan yapılıyor. İşte yaptım bir tane. Kırıyor yerleri ama şey pek creative modda olduğum için kendim elden de kırabilirim hemen. Survival modda kendiniz kırması biraz uzun sürer ama yine de kırar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.